Prenses sen gel.
Gelsin.
Merhaba.
Merhaba. Prenses niye gülüyorsun bu kadar? Ne oluyor?
Ben öyle
O başka bir kafada eğleniyor bence.
Nerelerdesin şu anda?
Söylüyorum. Biz Kuşko'yla Kuruçeşme'de olabilir. Çilekli vodka içip twerk yapacağız.
Ne içiyorsun?
Ne yapacaksınız?
Çilekli vodka.
Vodkayla twerk.
Çilekli vodka içip
Bir twerk yapsana diyecektim.
Hadi yap bakayım, çıkar onu.
Twerk
çıkarıp. <laughs> O zaman
Twerk. Twerk, twerk, twerk.
O kürkle zaten şey, o kürk sende aşkım, bence giyme o kürkü bir daha.
5XL.
Yörük çadırı gibisin.
Hakan Bey eteğim biraz kısa da.
Giymeseydin bana ne?
Daha uzun yoktu.
At, at kürkü.
Atayım mı? Tamam.
Yani şimdi
Alabilir miyim?
Bir müzik alalım. Prensesi eşlik etsin.
Tövbe estağfurullah.
Hem de böyle mini etekle hem de bu dans.
Tövbe tövbe.
Dilini burnuna mı değdirdi?
O kadar değil mi ya?
Bence de YouTube kapanacak şu anda. Bitti, bitti.
Ne oluyor ya bu kadar?
YouTube artık yok.
Ne oluyor ya?
Biz de yokuz. Herkes. Hiçbir şey kalmadı.
Burada neler göreceğiz biz daha ya?
Beni galiba New York Moda Haftası'na atacaklar. <laughs> Sebebim sizsiniz. Ay bence sebebim.
Benim de kanalım kapatılacak YouTube'da artık bir daha yok.
Bitti, bitti. Biz şu
Şaka şaka.
Vlog falan çekemeyeceğim.
anda son yayın yapıyoruz.
Şaka şaka. Şaka takıldık. Var mı?
Eteğini çok beğendim. Çok ponçik olmuşsun, çok tatlı olmuşsun. Gömleğini de çok sevdim. Kürkünü sevmedim, çantanı da beğenmedim ama ayakkabılarına bayıldım. Saçların da çok tatlı olmuş ama ben saçlarını böyle komple bir toplamanı isterdim. Gömleğin buraları çok kapalı çünkü böyle güzel bir at kuyruğu da giderdi.
Var mı bir şey eklemek isteyen? Söyle hayatım.
Ben bütün parçalarını fazla buldum. Üstünde içindeki iddialı, kürkün iddialı, eteğin iddialı, ayakkabın iddialı, çantan iddialı.
Ben fazla Ekstravaganza. Ben de iddialıyım.
Ne diyeceklerini çok merak ediyorum.
Teşekkürler.
Ben kürkü çok fazla buldum.
Allah akıl fikir versin diyeceğiz. <laughs> Ne diyeceğiz?
Kürkü çok fazla buldum ve yani bilmiyorum, ben saçlarımı beğenmedim.
Hadi gel bakalım.
Ivana,
Bana mı kaldı?
İhale sana kaldı.
Sen gece kulübe gidiyorsun şimdi, değil mi?
Evet.
Normal hayatında gece kulübe böyle gidiyor musun?
Böyle gidiyorum, eşofman altına böyle stretch buti giyiyorum, öyle gidiyorum böyle.
Niye böyle gelmedin?
Değişik. <laughs> O konulara girmeyelim.
Yani mesela biz şu anda dalga bir program yapmıyoruz. Şimdi dalga geçeceğimiz ve şeyde.
Evet, tabii ki, estağfurullah. Yok hayır, dalga geçmek değil.
Peki neden?
Ben abartıyı seviyorum. Evet, şu an benim de çok içime sinmedi. Çok içime sinmedi. Yani istediğim parçayla kombinleyemedim. Kafamda farklı amalar yok sizde, bahane yok biliyorum o yüzden.
Simsiyah pantolonu giyse de bu gömleğin altında daha iyi olurdu.
Çok ben de simsiyah seviyor musunuz bilmiyorum. Kendimi de tam yansıtamıyorum siyahla gibi geliyor. O yüzden bir yerden renk katmaya çalışıyorum.
Bir yerden ayakkabıda renk attın, eteğine renk attın, makyajın zaten rengarenk.
Ama sanırım çok fazla oluyor. Eteğim de detaylı, üstüm de detaylı.
Başka nerede renk atacaksın?
Evet. Evet, fazla.
Yerime kaldı.
Haklısınız. O ayarı yapamıyorum ben.
Siyah pantolon renk kattın ayakkabıyla yani yeter.
Peki dar pantolon mu? Hakan Bey dediği gibi bol.
Olabilir yani şey, ben İspanyol paça pantolonu görmek isterdim.
İspanyol böyle üçü izi olan
Evet, çıkart o şeyde paltonu. Prensesim, şimdi bu gömlek de abartılı. Sana göre gömlek değil.
hareketli.
Senin şeyde gözlerinde biraz fazla olduğu için
Dikeltalara.
Evet, daha iri göster.
üstündeki ekstra kumaş daha büyük gösteriyor. Vatkları güzel ama keşke dümdüz bir gömlek, İspanyol paça pantolon o platformun altında giyseydin, güzel bir kaşe palto üstünde eğer palto giyeceksin, öyle gelseydin.
İri gör. Hı hı.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Tamam.
Teşekkürler.
Aslan.
Ben teşekkür ederim.
Bu olmamalı ama hani bir cesaretinden dolayı da bir tebrik etmek istiyorum seni.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yani hani bunu da böyle
Teşekkür ederim. Bu parçanın birebir kendi üstü vardı Aslan Hanım. O da çok fazla geldi. Dedim beyazla mı morla mı yapsam? Kafam çok karıştı. O yüzden özür dilerim gözünüz kanadıysa. <laughs> Benim de çok içime
Daha çok
neyin üstü vardı?
sindi.
kanatanlar var bugün, merak etme.
Neyin üstü vardı anlayamadım.
Bunun birebir kendi üstü vardı.
Takım.
Hiç sevmedim. Çok
Bir de ona
Yok, o hiç olmazdı.
fazlaydı.
gelsen yerdim yani.
Yani o
Evet, iyi ki söylediniz.
O zaten yılbaşı
zaten
<laughs> İyi ki
konsept, yılbaşı ağacı
Ağaç.
söylediniz.
konsept.
ona zaten yorum da yapamazdık yani <laughs> hani hiç
Evet. Evet. Evet.
Bu da çok yorum yapmak.
olmazdı. Evet yani ben senin şevkini kırmak istemiyorum.
Evet, yapmıştım parti.
Bugüne kadar geldiğin birçok kılıktan iyi yalnız bugünkü.
Ya teşekkürler.
Onu söyleyeyim yani dünden iyi değil ama birkaçından iyi.
Tamam.
Benim aklımda kalanlardan.
Tamam, toparlayacağım.
O kadar yorumum.
Tamam.
Bence sen bu eteği giyebilirsin.
Ya,
Bu eteği hatta buradakiler içinde bir tek sen giyebilirsin. Çünkü sende egzajere bir durum var.
evet.
Ama egzajere olmak doğru olduğunda bence yanlış bir şey değil.
Hı hı.
Fakat şimdi saçına taptım. Kimdi saçını beğenmeyen?
Ben çok beğenerek yaptırdım özellikle.
Saçına taptım. En doğru şey saçın.
Senden ricam bu eteği bir de ilerleyen günlerde üzerine siyah, basic tişört, derin V yaka giy.
Siyah. Evet, basic tişört.
Siyah boğazlı da olur sanki. Siyah
Ben de
Gece
boğazlı kazak.
beyaz tişört takımı yapsam dedim.
kulübe gidiyor ya. Beyaz tişörtle gece dışarı çıkılmaz arkadaşlar.
Tamam. Siyah ve yaka.
Siyah tişört, böyle ağzı burnu bir yere giden.
Basic. Tamam.
Derin V yaka, göğüs dekoltesi olsun. Sen her zaman, çığlık çığlığa bunu söylüyorum. İri göğüslü kadınlar çatalı açmak zorunda. Çatalına kadar açmak zorunda. Hem boynunuzu daha uzun gösterir, hem de göğüslerinizi daha küçük gösterir.
Tamam.
Çünkü iri göğüs büyüdükçe boyun kısalır.
Evet.
O yüzden şurayı asla kapatmamak lazım.
Tamam.
Ve bunun altına bu ayakkabı değil, kesinlikle platform buti giymen lazım ve siyah giymelisin bence.
Hı hı. Tamam. Tamam.
O zaman işte sendeki o coşkuyu, lütfen söylediğim şekilde bu eteği giy gel.
Platform buti süet mi peki?
Süet çok daha tercihim.
Tamam, mantıklı.
O zaman puan mı vereceğiz senin yoruma?
Hayır, şunu söylemek istiyorum. Onun için doğruyu görsün.
Ha, yedek olarak.
Tamam.
Evet. Evet, evet.
Göstersin ve başka bir şey yarışsın.
Tamam.
Onun için doğruyu gör yani senin.
Tamam. Prova da olmazsa
Kendine gir, resim çek Hakan'a, göster.
Tamam. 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 Ofisinize geldim.
Ama Aslan'a katılıyorum. Bugüne kadar geldiğin en iyi kılıktasın.
Teşekkür ederim.
Evet, ben de puan 3. Bu da bile şükür et.
Çok özür dilerim. En iyi kılıktasından sonra gelince.
Aslan,
Onda şükür et.
3, 2, 1. Ah, ay, toplamı. Teşekkür ederim.
Çünkü çok kötüleri <laughs> gördüm için burada.
Teşekkürler.
bugün sen bence bunu hak ediyorsun.
Ivana tabii onları görmedi.
Teşekkür ederim.
Daha o kadar <laughs> şanslı olamaz.
İvan Hanım
Ben de şimdi neye göre gördüm puan vermiyorum.
bırakayım mı yanınıza?
Ben şu anda bir hakikaten kafamdaki stil ikonu bir şeyim var. Onda göre puan
Şu
Teşekkür ederim.
veriyorum.
an ilk iki güne göre ikonların ikonu. Al Aslan sana bıraktı.
<laughs> İkonlar ikonu.
Ay gene geldi bu benimki. Bak
Bak
O zaman bu iyi
Teşekkür ederim.
Ivana.
günlere,
Popomu gör.
ikonların ikonu, ikonların
iyi günlerimiz.
Daha fazla görmesin.
ikonu.